Şimdi geçenlerde yine deprem oldu. Büyük İstanbul depremini mi planlıyorlar? Neler oluyor hocam? Türkiye'nin savaşa gireceğine dair bazı iddialar var. 2024'te bir savaş olacağına dair çok önemli iddialar var. Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor? Dünyadaki enerji yoğunluğunun arttığı ve boyut kapılarının yavaş yavaş daha da aktif olacağı, açılacağı söyleniyor. Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor? Türkiye'de Vatikan'ın en çok önem verdiği yerler nereler?
Şu anda sadece emir bekliyorlar diyorlar. Allah onlara o fırsatı vermesin. Ama en çok
Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Çok önemli bir yine mekandayız. İkinci bölümde karşınızdayız İsmail Hocam'la beraber. Yavuz Sultan Selim Camii'ndeyiz ve Yavuz Sultan Selim Han Türbesi'nde buradaki bu uhrevi havadan, bu güzel manevi havadan sizlere de inşallah bol bol selamlar gönderiyoruz. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar videomuza geçeceğiz. Çok önemli konular var ama özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Metur önderliğinde bir gezi düzenlenecekmiş Mısır'a. İsmail Hocam'la bizi de davet ettiler. Mısır'da piramitler vesaire, buraya böyle geniş kapsamlı gezi olacak herhalde. Bununla alakalı merakı olan vesaire olursa Metur Turizm'den bilgi alabilir. Şu an tam belli değil ama bizi de çağırdılar değil mi hocam? Buyurun.
evet davet ettiler. Mübareklere sorduk, biz her zaman varız diyorlar. Ki oralarda metafiziğin zirve olduğu yerler. Eğer ki Allah nasip eder gidersek inşallah yeni çalışmalar, yeni bilgiler de elde edebiliriz orada.
İnşallah. Geniş kapsamlı bir gezi.
Geniş kapsamlı ve aynı zamanda hani kültürel anlamda. Çünkü
Yaklaşık 2 gün 3 gün kalınacak değil mi hocam? 2 veya 3 gün.
sanırım inşallah.
Evet.
Eğer ki bu konuda gelmek isteyen veya nasıl gidilebileceğini şey yapan arkadaşlar varsa Metro Turizm'den bilgi alabilirler.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Bunu da söyleyelim. Ha bu arada 23 Aralık Cumartesi günü İsmail hocamla gezimiz var. Nereye? Ayasofya'ya. İlk videoda söylemiştik. 23 Aralık Cumartesi günü inşallah Ayasofya'ya çok güzel bir gezi düzenleyeceğiz. Hem metafizik hem tarih turu olacak. Bunu da tekrar söyleyelim hocam.
İnşallah.
Var mı bu konuda söylemek istediğiniz?
İnşallah. Hatta Dikilitaş'a da gidelim diyorsunuz orada.
Heh, Dikili Taş. Tabii Dikili Taş'taki sırlar. Onu da aşarız inşallah. Orada bir bakalım, onu da yapacağız.
İnşallah.
Onun hakkında da geniş açılı bilgiler vereceğiz. Hem YouTube kanalımızdan hem de Instagram hesaplarından, Koray Kamacı hesapları, Politalk hesapları oradan takip edebilirsiniz. Direkt ben sorumdan başlayayım. Hocam şimdi geçenlerde yine deprem oldu. Depremler yine böyle bir olmaya başladı sanki. Üst üste Türkiye'de tehditler var dışarıdan. İsrail bir yandan tehdit ediyor. Amerika Birleşik Milletleri bir yandan tehdit ediyor. Şimdi bunların teknolojileri var, kullandıkları hususlar var. Bu depremleri bir silah olarak kullanabiliyorlar. Büyük İstanbul depremini mi planlıyorlar? Neler oluyor hocam? Çünkü şu son deprem sanki Kuzey Anadolu fay hattını da kırdı gibi söylemler var. O da önemli. Oradaki stres birikimini zaten biliyorsunuz. Evet.
Evet, mübarekler diyorlar ki hani 6 Şubat depreminde aslında hedefleri İstanbul'du ya.
Ama üst akıl buna izin vermemişti. Özellikle bu Filistin, Gazze, İsrail Savaşı'ndaki ülkemizin ve devlet büyüklerinin tutumunu fırsat bilerekten biraz daha bastırmaya yönelik hareketlerde bulunmuşlar. Yani tabii ki onların niyet etmeleri veya güce sahip olmaları başarabilecekleri anlamına gelmiyor. Yani yer gök dua ile Allah izin vermedikçe hiçbir şey olmaz. Ama tabii ki kuru kuru dua etmek de olmaz.
Şüphesiz. Tabii. Mücadele
Şimdi aynen şu anda sadece emir bekliyorlar diyorlar. Yani evet, böyle bir niyetleri varmış.
var.
Allah onlara o fırsatı vermesin. Rabbim ülkemizi, milletimizi, insanımızı korusun inşallah.
Amin. İnşallah hocam. Hocam böyle sorular var. Kısa kısa geçeceğim.
Peki.
2024 yılında Türkiye'nin savaşa gireceğine dair bazı iddialar var. 2024'te bir savaş olacağına dair çok önemli iddialar var. Bunu konuşuyor analistler de. Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor?
Şimdi hani daha önceki videomuzda söylemiştik ya, metafizik istihbarat olmamış olayları bilemez. Çünkü kaderin tek bir sahibi var. O yazar.
Planlananları belki bilir değil mi?
Ama şunu söylüyorlar. Sizin ülkeniz zaten şu an hazır savaş. Yani yarın savaş olacakmış gibi planları, programları, planlaması her şey hazır diyorlar. Ve artık devlet büyükleriniz bunun olacağını kabullenmişler.
Heh, savaş olacağını kabul ediyor.
Yani aynen ve biz hazırız diyorlarmış.
Önemli olan bu. Evet. Yani Batı cephesi özellikle hareketli gibi Yunanistan hocam. Siz de söylemiştiniz.
Evet, zaten şu an Yunanistanlı bir korku salmış. Çünkü üst akıl onlara da nasıl ki İsrail'e saldır diye şey verdi.
Evet.
Onlara da Türkiye ile takış diye şey veriyormuş ama yani eğer geçmişi hatırlıyorlarsa ve ecdadımızı da iyi tanıyorlarsa evlatlarını da iyi tanıyorlar.
Emir.
Kendileri bilir.
Ona göre ayaklarını denk alsınlar. Dünyadaki enerji yoğunluğunun, bakın bu soru çok önemli. Dünyadaki enerji yoğunluğunun arttığı ve boyut kapılarının yavaş yavaş daha da aktif olacağı, açılacağı söyleniyor. Bununla alakalı bazı emareler de var. Fotoğraflar, videolar çıkıyor. Enteresan videolar. Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor?
Evet, şu anda kıyametin de yaklaşması hasebiyle ve savaşlar, harpler dönemine girdik. Hatta hatırlıyor musunuz? Adada çekimimizde mübarek bir şey söylemişti. Yeni bir saat çalışmaya başladı dedi.
Heh, evet hatırlıyorum hocam.
Her yeni dönemin yeni olayları olur. Ve evet, bize de bilgi geliyor. Özellikle cihanın pek çok yerinden. Güney Amerika'dan olsun, orada metafizik olarak şey yerler veya Doğu Asya olsun veya mübarek beldeler olsun ciddi metafizik olaylar yaşanıyor diyorlar ve bir şey daha, soruyu bir daha sorun.
Birazdan geleceğiz hocam oraya da. Dünyadaki enerji yoğunluğunun arttığı ve boyut kapılarının yavaş yavaş daha da aktif olacağı açıklandığı söyleniyor.
Hı.
Bu konuda ne diyor?
Bak şu an yeni gelen bir bilgi. O soruya istinaden bir başka mübarek getirdi. Rusya çok ciddi metafizik boyut kapılar açmak için çalışma yapıyormuş.
Rusya.
Evet.
Rusya olayı çok önemli.
Acaba o yumurtaları mı? Dikitaş videomuzda konuşmuştuk. Onları mı harekete geçirmeye çalışıyorlar? Evet diyorlar.
Çok önemli.
Çünkü evet diyorlar, şu an bütün metafizik güçlerini çalıştırıyorlar.
Fırsat eğitimi oldu.
Yani zaten karada savaşıyorlar. Ancak manevi orduları da harekete geçirdiler diyorlar.
Hocam inşallah Ayasofya gezisinde bu dikili taşla alakalı bilgileri de vereceksiniz değil mi? Orada da söyleyeceksiniz Ayasofya 23.
İnşallah Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah vereceğiz. Hocam peki NATO'nun Şubat ve Mart aylarında yapacağı en kapsamlı tatbikat var. NATO'da ilk olarak söyleniyor bu tatbikat. Çok çok önemli bir tatbikat. Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor?
Bölgesi neresi?
Baltık, yok yok Baltık, Polonya ve Almanya. 3 noktada olacak.
Evet, şey içinmiş. Diyorlar ki
Sıcak bir savaşa dönüşür mü?
Amerika istiyormuş bunu. Ama direkt onlar vurmayacakmış. Mesela nasıl ki Pearl Harbor baskınında normalde Amerikan istihbaratı olayı önceden haber almasına rağmen tam tersine savunma yapmadıkları gibi uçaklarını gemileri vursunlar diye daha ön plana çıkartmış. Yani feda etmiş ki harbe haklı bir sebeple katılabilmek adına.
Evet.
Diyorlar ki mübarekler şu anda NATO ve NATO'ya hükmeden güç bir haklı sebep oluşturabilmek için arı kovanına çomak sokmak adına diyorlar.
Bu tatbikatı düzenliyor değil mi?
Bunu yapıyor ancak bir şey söylüyorlar.
Ben de aynı kanaat.
Rusya'da diyorlar buna korkuyor değil. Yani korkmuyorlarmış. Yani onlar çomak sokarsa vururuz diyorlarmış.
Size bir katkı sunayım hocam. Medvedev açıklama yapmıştı bununla alakalı. Medvedev demişti ki kesinlikle eğer böyle bir tatbik, ki hedef Rusya jenerik senaryoda, böyle bir tatbikatta gerçekçi senaryolar kullanarak yapılacak bu tatbikatta Rusya da kendini savunmak için her şeyi yapacaktır demişti.
Kesinlikle geri basma gibi bir şeyler yokmuş. Yani ancak şöyle olabilir. Yine üst akıl her iki tarafa da baskı yaparsa. Hani tek taraflı kimse, yani Rusya tek taraflı geri çekilmezmiş. Ama bunlar gelsin sen yapma derse hayır dermiş. Onlar gelirse ben de giderim.
Ona göre söylüyor yani.
Yani ona göre ya iki tarafa birden tamam çekilin diyecek. Yani tek taraflı Rusya bu işe şey kalmazmış. Seyirci kalmazmış.
Yine güncel bir soru. Güney Amerika'da savaş mı başlayacak? Brezilya, Venezuela kırmızı alarm seviyesine geçti. İnanılmaz derecede sınırda ordu hareketlilikleri var. Biz savaşı başka yerlerden beklerken bir anda Güney Amerika hareketlendi. Hele Venezuela ile Brezilya'nın savaşa girişecek olması dahi çok enteresan. Konuda ne diyorsunuz hocam?
Evet, özellikle Brezilya savaşı çok istiyormuş. Ve şu an orada kan dökülüyormuş hocam. Ama her iki ülkede yani doğal kaynaklara sahip olmalarına rağmen ekonomileri güçlü değilmiş. Her iki tarafta başka karanlık eller tarafından finanse ediliyormuş. Savaş içinde finanse ediliyorlarmış. Yani bir el orada savaş istiyor, evet.
Evet.
Aynı daha önce Bosna'da istediği gibi, Kosova'da istediği gibi harp isteniyormuş.
Hocam bir soru daha var. Onunla kapatalım. Bu da benim çok merak ettiğim bir soru. Ben böyle araştırmalar yapıyorum. Bu konuda biliyorsunuz Vatikan konusunda yaptığım araştırmaları kitapta yazdık. Şimdi inşallah Vatikan'la ilgili ikinci bir kitap çıkaracağız. Onun da müjdesini verelim. O biraz olur yani böyle Nisan, Mayıs gibi bulur yani şey yapmasını. İnşallah sizden de o konuda dua isteyeceğiz ayrıca. Hocam Türkiye'de Vatikan'ın en çok önem verdiği yerler nereler? Önemsediği, Vatikan'ın önemli gördüğü, hatta yeraltı çalışmaları yaptığı. Yeraltından kastım anlaşılın. Hani böyle tılsım bazı ritüeller yapıyorlar. Tam olarak nereler? En azından tam lokasyon vermeseniz de hocam bölge olarak söyleseniz biz anlarız diye düşünüyorum.
Diyorlar ki Doğu'yla çok ilgilenmiyorlar. Batı'nın her yerle ilgileniyorlar ama en çok Hatay ve Tarsus bölgesiyle ilgileniyorlarmış.
Vatikan.
Evet.
Hocam Ege ile ve İstanbul'la yaptığı çalışmalar var mı?
Dedi ki Batı'yla çok ilgileniyorlar. Yani İzmir olsun, Bursa, İstanbul, hatta Trakya bölgesi, Çanakkale buralarla ilgileniyorlarmış.
Yedi Kiliseler bölgesi. Heh, çok güzel.
Daha başka yerler de sayıyorlar. Kütahya'da bile faaliyetleri varmış. Ama yani Doğu'yla çok ilgilenmiyorlar. Ha, bilgi orası sadece istihbarat olaraktan. Mesela özellikle Van Gölü etrafında daha önce bilgiler almışlar bazı. Ama istedikleri veya aradıkları şeyler en çok Hatay ve Tarsus'taymış. Diğer taraflarla da ilgileniyorlarmış yani bağlantıları varmış.
Dön dolaş yine Tarsus'a gel hocam.
Ya Tarsus deyince memleketimi çok seviyoruz.
<laughs> Yavaş yavaş gel.
Ancak biliyorsunuz daha önce bayağı ciddi bir metafizik saldırıya uğramıştık.
Çok Vatikan, ben şahidim. Gece yarısı hocamı hastaneye götürecektik. Yani öyle böyle değil. Çok korkutmuştu bizi. Neyse ki Allah'a şükür bir şey olmamıştı.
Ha neydi? Demiştik ki orada aradıkları o Tarsus kazısında aranan kitap orada bulunamamıştı. Ve demişti ki evet kitap hala orada. Ve bugün bile hala orada. Tamam mı? Hala orada, inadına orada.
Aradıkları kitap. Onu da söyleyin hocam. Hocam da sinirleniyor bazen benim gibi. Yani o aradıkları şey hala orada. Nerede olduğu da zaten çok da fazla lokasyona gerek yok. Onu zaten aramızda konuşuyoruz. Hocam peki İstanbul'da en çok İstanbul'da nerelerde etkin? Kısaca sizi yormadan alayım.
Yani etkinliğinden ziyade İstanbul'un arkadaşlar en değerli yeri manevi olarak tabii ki Ayasofya'nın olduğu kısım. Orayla ilgili çok ciddi planları var. Ama İstanbul'un özellikle hani sur içinden kısımla ilgili var. Bir de Boğaz bölgesinde faaliyetleri varmış. Boğaz'ın İstanbul'da şehirler olduğu için dedikleri gibi şeyler varmış. Birinci Haç Seferi'nde, birinci Haç Seferi'nde, İstanbul 4.
Dördüncü.
Haç Seferi'nde gelip de bulamadıkları varmış. Hala daha onların peşindeler.
Onlar
Dediğiniz gibi maddi değerler bunlar ve şu anda harp kıtal, cenk zamanı, savaş zamanı en çok paraya ihtiyaç duyulur. Nakit paranın çok fazla bir önemi yoktur. Ziynetin çok değeri vardır. En çok da altının değeri vardır. Vatikan özellikle altını ruhu için istiyormuş. Çünkü altının ruhu vardır arkadaşlar. Güneş yıldızıyla bağlantılıdır. Eski dönemlerdeki devletleri yaşatan şey de altındı. O ruhları toplamak adına geçmişten kalan özellikle hazineleri, definleri çok istiyormuş.
Bolu'da çok önemli bir yer hocam. Onu siz açmıyorsunuz ama Bolu'da önemli bir yer o zaman. Bolu kazısı vardı.
Aslına bakarsanız Allah nasıl ki hani Arap kardeşlerimizi petrol üstünde halk etmiş. <laughs> Bizleri de o değerlerin üstünde halk etmiş. Yani evet, bize emanet etmiş ve şöyle derler.
Bu kadar medeniyetin geçtiği bir yer. Değil mi?
Ahir zamanda yer altındaki o değerli maden kıymetleri iki kişi kullanacak. Birisi Hazreti Mehdi Aleyhisselam, diğeri de Deccal Aleyhillâne.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Evet.
Çünkü o da kullanacak diyorlar. Hatta belki Vatikan bu konuda onu temsil ediyor. Çünkü dünyadaki en büyük yer altından çıkan kıymetin alıcısı onlarmış.
Dünyanın en eski devleti. Aslında bir gün Vatikan'ı da uzun uzun konuşuruz hocam inşallah. Sizi fazla yormayayım, zor duruyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor da hocam uzun video çek. Niye çekmediğimi 50 kere anlattım ama 51. defada hocam anlatsın.
Şimdi arkadaşlar sizlere bu metafizik istihbaratı sağlarken inanın tam 50 kilo kadar bir yükün altında kalıyorum.
Evet. Ben farkındayım yani o yüzden.
Hatta mesela o bir acil videomuz vardı İstanbul'la alakalı. Orada sanki 200 kiloydu. Yani o başka bir şeydi zaten. Ama normal şu sohbeti yapabilmek için sizle üzerinde 50 kilo yük var.
O yüzden böyle kısa kısa tutmaya çalışıyoruz. Elimden geldiği kadar zorlamaya çalışıyorum. Bak konuyu uzatmaya çalışıyorum ama halinden anlaşılıyor. Ben bunu çok net bir şekilde anlıyorum. Hocam da o sinyali veriyor. O yüzden videolarımızı çok uzun tutamıyoruz arkadaşlar. İnşallah hani bir daha da yazmazlar sürekli yorumlara lütfen uzun tutun diye. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar bizleri destekleyin. Bizler bir şeyin mücadelesini veriyoruz. Bazı arkadaşlar var, görüyorum oraya. Bak hakaret ediyorlar. Yani sonra biz bir şey yaptığımızda karşı tarafa işte avukatlar devreye giriyor vesaire, ne oluyor? Adam geliyor özür diliyor bizden. Ya ben yapmadım da yeğenim yazmış. Yeğenim yazmamış da bilmem kim yazmış. Bak ondan sonra Olmuyor. Geri vites yapıyorsunuz. Eleştir. Bizi eleştir ya. Hocam böyle diyor ama ben katılmıyorum böyle. Veya Koray Hoca sen böyle diyorsun ama böyle. Eleştir ama gereksiz eleştiri de yapma. Gereksiz eleştiri de bunaltıyor hocam. 50 kere şey yapıyorlar işte o video uzun çek uzun. Ya çekmememizin nedeni var diyoruz. Yok anlatamıyoruz. Yani gerçekten bakın size değer veriyoruz. Hava da karardı. Bu saatte bile hala video peşinde koşuyoruz. Ezan da okundu. Bak videomuzu kapatalım hocam. Ezan da mübarek bir yerdeyiz. İnşallah buradan da sizlere dua edeceğiz. Hocam vallahi dedi Politalk izleyicilerine hepsine buradan dua edip öyle gidelim. Ya bu kadar sizi önemsiyoruz. Siz de biraz bizi önemseyin. Bunu da çok istemiyoruz herhalde değil mi hocam? Arkadaşlar bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ezan da okunuyor. İnşallah Rabbim videoyu da hayırlı kılsın. Bu video etkili olsun. Birçok yerlere de ulaşsın. Birçok kardeşimize de gitsin. İlk videoda da zaten çok önemli dualar da vardı. Hocam da söylemişti. Rabbim inşallah bizleri muhafaza etsin. Milletimizi düşmanlardan inşallah muhafaza eylesin. Varsa hocam sizin eklemenizi istediğiniz bir şey.
Okunan ezanlar hürmetine Cenab-ı Allah cümle sıkıntılarınızı gidersin. Hepinizi dünyanın ve ahiretin fitnelerinden korusun.
Amin.
Dünya imtihanını afiyetle başararak ahiret yurduna göçmeyi nasip etsin inşallah.
Amin hocam inşallah. Sevgili dostlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.